Merhaba Efe Bulut takipçileri, bugün arkadaşlar sizinle beraber Plants versus. Zombies ikinin yirmi sekizinci bölümündeyiz arkadaşlar. En son nerede kalmıştık? Bildiğiniz gibi Dark Riddle'ı oynamamıştık. Bırakmıştık yirminci bölümünde pat diye ve beni yine hıçkırık tuttu. Vay, bu kadroyu siliyoruz komple. Biz en son şu ikisini almıştık. Fırlatan. Allah. Bir hıçkırık tuttu. Evet. Başladı bismillah. Ben şunu alacağım ya. Bu güzele benziyor. Bakın şu. Ha, bunlardan güneş çıkay. Allah, Necati'yi kullanıyoruz ya. Hala Necati'yi bırakmadık ya. Bunun için bir like. Hala Necati'yi bırakmadık arkadaşlar. Büyük bir like atmanız gerek. Arkadaşlar yorumların altına Necati yazınız. Şimdi herkes çok merak edecek. Oo kardeşime. Kardeşime. Bitti. Ver bana. Ver bana. Ver bana. Ver bana. Ver bana. Bugünkü hedefim on sekize kadar gelmek.
Necati. Bak beni deli etme Necati. Yem yemin ediyorum sana buradan bir çarparım. Bu döndürücüydü. Birden biliyorum bu döndürücü. Oraya hiç bakmadık. Hayır. Bak dişime, bak dişime. Ya sil şunları ya. Koysana şunu evladım. Heh tamam. Koyduğuna göre tamam. Hop, bak, bak beni yine hıçkırık tuttu. Karakterimi isterim. Daha bir sürü karakterler gelecek. Siz bunlar ne diyorsunuz? Daha zorlu aşamaya bile geçmedi daha. Hop. Evet, bak arkadaşlar yirmi beş dakikada net geçiyor çıkarımız. Te- test edin istiyorsanız. Hıçkırımı tuttum. Çok kötü. Karpuzlar yenilmesin diye. Hem ceviz hem atan. Ceviz ceviz atan bu karakterin adı ve bu videonun başı da ceviz atan olacak. Arkadaşlar diğer bölüm yirmi dakika sürdüğü için bu bölüm otuz dakika sürecek. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Allah aşkına bakın on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizinci bölümdeyiz. Bakın yirmi sekizinci bölümdeyiz. Ve on yediden yirmi sekize yani sekiz, dokuz, on, on bir, on bir bölüm. on bir bölümde üç dünya. on yedi bölümde üç dünya. Böyle bir şey olabilir mi? Farka bakın. on yedinci bölümde Mısırlılar, Korsanlar, Kovboylar. on bir bölümde on bir bölümde bak şimdi, şimdi diyeceğim laf. Aa, diyeceğim lafa bakın. on yediden yirmi sekize buz, buzlu biyom, şehir boss'u, Far Future ve bu. Yani toplamda dört bölüm. dört bölüm. on bir bölüm ise. Ne anlatıyorum ben ya? Evet yine çukurdum. Benim bu çukurluklar bitmiyor. Bitmiyor, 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 bitmiyor. Buradaki çukur şeyleri çok merak ediyorum. Ha, haydi. Ya burada ananas da kullanılır ki. Ananas ne? Mus. Aa bak benim kullandığım. Bunu biliyorsunuz. Bunu şimdi kullanmayacağım, gücü bitiyor. Geri dön, geri dön. Baksana pat diye bitti gücü ya. Ah, acil ye şu kovan. Kovan ye. Kovan ne olur ye. Kovan yesin ilk baş ne olur yes. Kovan nasıl var? Kovan mı kazanır arkadaşlar? Tahmin edin. Vallahi aldım.
Çok dişi. Ne? Allah. Allah yeme. Yeme yeme yeme. Ye. Ha, dur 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 dur. Dur dur. Dur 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 dur. Ya, kusura bakmayın da hiç uğraşamam. Şunu bir kere daha vereceğim. Çok merak ettim. Boss mu olacak? Düşünsene bir de gerçekten boss oluyormuş. Ben bundan sonra bu ulti benim. Bu ulti benim. Genkara Keşan. Genk. İki tane boss, iki tane boss, iki boss, iki tane boss. Boss e ben ne yapayım? Boss e ben ne yapayım? Oğlum siz görürsünüz lan şimdi. Vallahi. Aa, aa. Şunun gücünü de çok merak ediyorum. O hepsine veriyor. Kovana karşı kovan. Bismillah. Ön, önde başladı. Yeme işini o hallediyor. İlk başta kovanı o düşürdü ve kazanan çok belli. Evet. Öbürüyle savaşıyor. Öbürü öne geçti. Hop. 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 Yeter, yeter ya. Çarpılmam ya. Ben de bunu çarpmaya çalışıyorum. Hay Allah'ım. Hadi üf. O palyaço bak. Bakın dediğim gibi. Palyaço oyunundaki en gıcık şey. Hop baba. Hop şöyle yapalım. Hop. Tamam tamam çok hızlıyız. Al işte Allah Allah. Oha. En son ben şey yapmadım zaten, palyaço uyuyor. Nasıl kaybettik ki?
Geber. Bakın işte gebermedi. Ya yeter ha. Bu, bu ölmez. Buna bir kere çelik attım mı ölümsüz. Her şeyi yık. Her şeyi yık. Aa, doğru birleştiremiyorduk. Ve beşinci levele geldik oğlum daha yine. Bizim yedi bölüm. yedinci bölümde bırakalım o zaman biz. Yo. Bir level sonra yeni bir karakter geliyor Sunbeam diye. Çok merak. Ha, bu Lost City'de kullandığımız o mu yoksa asit veriyordu hani, hatırladınız mı? Da oynarız gibi gibi. Gibi gibiyim, gibiyim, gibi gibiyim, gibi gibiyim, gibi. Evet. Gibi, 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 gibi. Hop. Weak. Size de o zaman diyeyim. Weak. Yok, arka, arka. Ya yapma ya. Öf. İki sıra çekelim. Şimdiki yapacağımı izleyin. Tamam, başlıyoruz. Tamam. Başla.
Ya ne yapıyorsun ya? Allah'a. Lost'ta kullandığımız asit ve veren şeyi aldık. Sıradaki bölümümüzün adı da bu. Bu iğrenç kadro. Tamam arkadaşlar. Şimdi aynı taktik, tak tak. Tak tak. Bakın arkadaşlar, tak tak. Bakın arkadaşlar. Tak tak. Bakın arkadaşlar. Tak tak. Bakın arkadaşlar. Tak tak. Bakın arkadaşlar. Tak tak. Bakın gördüğünüz gibi. Of, iki tane alalım hemen. Alalım hemen şöyle. Hop, alalım şunu şöyle de. Alalım şunu şöyle de. Alalım şunu şöyle. Alalım şunu şöyle de. Şimdi ben bir kadro daha çekeyim. Alalım şunu şöyle de. Şövalye misin? En zor yere koydum işte bu. Kamera orada ya. Hemen şunları kırın. Hemen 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 hemen. Uğraştırma. Uğraştırma beni. Neden bunu buraya koydun? Lan neden? Ne yaptın? Ne yaptın? Bir, bunu neden buraya koydun? İki, ne yaptın? Üç, ne yaptın? Dört, ne yaptın? Beş, bunu buraya. Altı, bunu buraya. Yedi, bunu bunu buraya. Bitti. Lan koyduğu yere bak. Şimdi orada da olsa zaten bitti oyun ki. Dolmasın orada.
Bitti. Bravo. Bum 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 bum. Hadi bismillah. Hala bakın yirmi dakikadır hıçkırık. Bize yine bini mi verdi? Değil mi? Yine bize bini ver. Arkadaşlar o şey geliyor. Asisti düşmana veriyor. Düşman hep bakın gördüğünüz gibi şeyler bırakıyor. Paralar. Ve bu bizim neyimize yarıyor? İşimize yarıyor tabii. Arkadaşlar yirmi dakikadır hıçkırıyorum. Ya tenekeye karşı şövalye. Yes. Hadi birisi daha gelsin. Hadi. Hadi diğer taraftan bir tane de gelsin. Yok gelmedi. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Tıt. İt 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 it. Şimdi kadro daha örteceğiz. Üstümüze börek, ballı da çörek, biz yiyin attık, geliyordu börek.
Yeni şarkı, yeni şarkı, yeni şarkı uydurdum. Yeni şarkı, yeni şarkı, yeni şarkı uydurdum. Yeni şarkı uydurdum. Yeni şarkı uydurdum. Yeni şarkı, yeni bir şarkı, yeni bir bir de yeni bir şarkı, yeni bir şarkım, yeni bir. Video yirmi bir dakika oldu ve ben onuncu bölümde bırakacağım. Diğer bölümde de bir on bölümde oynayacağım. Sonra Dark Age bitiyor yani iki bölümde Dark, Dark, Dark Age bitmiş oluyor. İyi ki de oynamadık yani bir şeyi. Adı nedir bu bölümde? Neden diyenler olacak şimdi? Çünkü hadi lan. Yes, biter. Bitti. Ve bize şövalyem geliyor şimdi. Dıgı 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 da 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 gıdı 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 gıdı. Dı dı bı dı bı dı. Sapan alacağız. Birinci bölümden bildiğimiz. Birinci bölüm ne? Plants versus. Zombies birdeki bildiğimiz ve son bölümümüzü oynuyoruz arkadaşlar. Allah'a yirmi iki dakikadır. Ona ne? Yok yok, biz bırakalım burada. Biz bırakalım burada çünkü iksirler var. Bu ne ya? İksir ne ya? İksir ne demek abicim, bana bunu söyleyebilir misin? İksirler belki de onları içirtip ta sona götürüyor. Belki de bizim hedefimiz o iksirleri içirmemek ama imkansız olur o da, ama belki de iksirler bu yaratıkları büyütüyor. Belki de küçültüyor. Evet arkadaşlar, burada bırakıyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer beş like atarsanız yirmi dokuzuncu bölümümüzü çekeceğiz. otuzuncu bölüm oluyor Plants versus. Zombie. Bir diğer bölümden değil, diğer bölümden sonra otuzuncu bölümümüz oluyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Farklı yönde, farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.